Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu Stüdyo, Leyza Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, biliyorsunuz yayınlarımızı takip ediyorsunuz. Her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Şu anda da yanımızda çok sevdiğim değerli bir hacı amcamız var. Yıllardan beri kendisini tanırım. Bir hoş geldin diyelim hacı amcamıza. Hacım hoş geldin. Şöyle bir ellerini de öpelim.
Teşekkür ettim.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ olun size.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Şu anda yayında Miraç TV'desin. Miraç TV izliyorsun.
Ara sıra izliyorum.
Evet, fırsat buldukça.
Fırsat buldukça izliyorum.
Evet. Bir tanıyalım sizi.
Şimdi ben şahsen Sivas'ın Zara kazağındanım.
Evet.
Gümüşçevre köyünden, şu anda da Habibler köyünde bulunmaktayım. Ve bulunmaktan da çok memnunum. Miraç Kondura'yla, Miraç TV ile de ara sıra dinliyoruz, seyrediyoruz. Miraç Kundura'ya geliyoruz, sohbet ediyoruz. Çok teşekkür ederim ona.
Eyvallah hacım, Allah razı olsun. Hacım biz de sizi çok seviyoruz. Merhum baban olsun. Allah rahmet eylesin. Yakın zamanda vefat etti.
Evet, Allah rahmet eylesin. Babam da vefat etti.
Evet, o da
Ben o anda Ümre'deydim.
evet, Allah kabul etsin.
Üçüncü gününde bana haber edildi. Fakat tabii oradan buraya gelmenin mümkünatı olmadığı için Allah'tan rahmet diledik. Birkaç yerde dua ettik.
Kimin oğluydun? Hacı babanın ismini zikret.
Benim babam Halil İbrahim Serçe.
Halil İbrahim Serçe amcamız.
O da
Kaç yaşında öldü?
Ubeydiye'de aşağı yukarı 89 yaşındaydı.
Maşallah maşallah.
Ubeydiye'de dua ederken telefon geldi ve hocamız sağ olsun Ramazan Hoca, Ramazan Şimşek orada duada bulundu. Kendisini göremedik ama o muhterem yerlerden onlara dua etmek nasip oldu.
İnşallah. İnşallah Allah kabul etsin. Allah mekanını cennet etsin.
Allah razı olsun.
Hacım, ismini bir bağışla, isim soy isim.
Buyur.
Siz kendiniz.
Kendim Mehmet Serçe.
Yaş kaç?
Şu anda 73 yaşındayım.
Maşallah hacım. Allah sağlık versin. Yaşını göstermiyorsun.
Amin. Ümmeti Muhammed'e size de sağlık versin inşallah.
Evet. Hacım soralım. Gençlik yıllarından bu yana ne işle uğraşıyorsun? Uğraştın daha doğrusu.
Gençlik yıllarım yetim olarak büyüdük. Aşağı yukarı 10 yaşın annem vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Yetim olarak da anne kaç yaşındayken
Annem 22 yaşında vefat etti.
siz kendiniz biri kaç yaşında?
Ben o zaman aşağı yukarı tahminen işte 5-6 yaşlarında veya 7 yaşındaydım.
Allah rahmet eylesin.
3 kardeşimiz kaldı. Biri erkek, Mahmut da var burada duruyor.
Evet. Evet.
Biri kız, iki erkektik. Ve işte geldik Zeytinburnu'na. Zeytinburnu'ndan Habiblere geldik. Almanya'ya gittik. Oraya gittik, buraya gittik. Arabistan'a gittik çalışmaya.
Maşallah.
Velhasıl hayatımız çalışmakla geçti. Yani bir fiil 65 senedir çalışıyorum.
65.
65 senedir çalışıyorum.
Gene de çalışıyorsun maşallah.
Yok artık o işi bıraktık. İşte burada bir zaman doğalgaz işi yaptık.
Evet.
Bir şeyler çalıştık, bitirdik. Şimdi ise Habibler'de işte camiye gidiyoruz. Camiden gelip evimize gidiyoruz. İşte elimizden geldiği kadar gene çalışmak istiyoruz.
Ne güzel, ne güzel. Sivas Zara mı?
Zara
Zara, orada araziler var mı acaba?
var. Orada bir Ev yaptım. Orada gidiyorum oraya.
Ev yaptın. Evet.
İşte yazın gidiyorum. İşte bir ay sonra Allah nasip ederse hem rey kullanacağız hem de işte orada 3-4 ay durup Kurban Bayramı'nda kestikten sonra döneceğiz.
Evet. İnşallah. Hacım artık dünyanın yerinde bir sürü sevdiklerim var. Hacım evlisin, soralım gene. Yani <laughs> bu yaşa kadar.
Evliyim. Evli. Çocuk, 3 tane çocuğumuz var.
<laughs> Evet.
Evladımız. Birisi erkek, ikisi kız.
Güzel. Evet. Allah bağışlasın maşallah.
Onlar da evli.
Allah bahtlarını açık etsin.
Herkesin çoluğu çocuğu var. İşte
Hacım teyze kimlerden?
teyze bizden.
Hanım yani.
Hani
Akraba. Nasıl evlilik yaptınız? Yani görücüsülü mü, sevdalıkla mı?
aynen nerede sevdalılık, görücü usulü olun.
Yani izleyiciler merak ediyor ya, biz bunu genellikle soruyoruz.
Şimdi şöyle analık olduğu için bir an evvel başlarını atmak için dediler işte görüpmem.
Evet. Evlendirelim.
Ben 16 yaşındayım.
Ha, 16 yaşında evlendin.
16 yaşındayım tabii.
Evet.
İşte 16 yaşında evlendik. Bizi attılar Zeytinburnu'nda bir tek odaya. Orada bir zaman çalıştık. İşte Teknik Boya diye bir yer vardı.
Bilmiyorsunuz değil mi yaşlar?
Efendim orada aşağı yukarı 14 sene çalıştık. Oradan Almanya'ya gittim. 14 sene de orada çalıştım. Tekrar geldik. Biliyorsun.
Yani 16 yaşında evliyken değil mi?
Tabii.
Almanya hanımı getirdin mi buraya Almanya'ya?
Götürdüm.
Götürdün.
7 sene de onlar yanımda durdular.
Evet.
Geldik burada deri fabrikasını açtık. Biliyorsun açtı gümüş deri fabrikası vardı.
Evet. Evet, evet.
Oranın bir ortaklarındandım. İşte orada iflas edince dedik bir ümre yapalım, hac yapalım diye Suudi Arabistan'a gittik. Orada hacımızı yaptık. 7 sene de orada kaldım. 7 sene orada kaldım.
Maşallah, maşallah.
Çocuklarımla beraber, bir hanımım, bir kızımla beraber kaldık.
Hı.
Ve orada 92'de döndük.
Döndün ve evet, emekli oldu artık şimdi de.
Zaten emekliydim.
Pekala Hazır. Bu yaşa nasıl geldin anlayabildim yani, bir soralım mı yapalım yani.
<laughs> Nasıl geldim? Allah'ın lütfuyla geldik.
Yok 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 yok. Şey olarak yani seneler çabuk mu <laughs> geçti demek istiyorum. Anlayabildim bir şey hayattan.
Şimdi şunu söyleyeyim. Ben hayattan bir şey anlamadım. Niye anlamadım? Çünkü çocukluğunu yaşamayan, gençliğini yaşamayan şeyi bilemez.
Evet.
Hemen o ufak yaşta çoluk çocuk sahibi oldum. Onların derdiyle dertlendiğim için
Yani zaman çabuk geçti.
çabuk geçti tabii.
Tamam.
Ben mesela şu anda 73 yaşındayım.
Allah sağlık versin. Orada torun sayılarını biliyor musun?
Torun
Sayıları bazıları bilmiyor.
8.
8 maşallah.
Birinde torunum 3 tane. Birinde torunum 3 tane. Birinde torunum 2 tane.
6, 2 de. Yani bak sen sayılarını biliyorsun. Ha?
Biliyoruz tabii ondan sonra.
Torun seviliyor değil mi Azim? Yani ha? Bu
Alim birine demişler ki torun mu, evlat mı?
evlat.
O da demiş ki tabii ki torun demiş. Efendim neden, sebep ne? Demiş ki Torun demiş sermaye, evlat sermaye, torun demiş kar. Hangisini çok seversin demiş. O da demiş ki kâr işte.
Şöyle.
Torun demiş sevilir.
Evet.
Allah razı olsun onlardan. Şimdi torunlarımdan birini evli.
Hacım. Evet, maşallah.
Efendim biri de şu anda nişanlılı.
Allah tamamını hayırlı etsin.
Allah nasip ederse aşağı yukarı bir sene sonra düğünü var. Gelinim doktor.
Maşallah.
Torunum da bu otosanayide.
Gelin nereli?
Gelin de Sivaslı.
Sivas.
Ondan sonra otosanayide şu anda parça satan bir dayısının yanında çalışmaktadır. Bir torunum da şey yapar.
Çok güzel. Evet.
Servis, minibüs aldılar, servis çekiyorlar.
Hep çalışıyorlar maşallah.
Hepsi çalışıyorlar.
Teyze ne yapıyor pekala bu arada? <laughs> Hanım ne yapıyor?
Teyze evdedir.
Nasıl? Hiç kavganız, gürültünüz oldu mu Hacı?
Kavgasız gün geçer mi?
<laughs> Evet.
Yani öyle bir deli meli bir adam olsaydım
Evet. Evet. <laughs>
daha çok kavga olurdu. Ama anlayış göstermek lazım hanımlara.
Tabii, tabii, tabii. Allah sağlık versin. Hanım ya.
Anlayış göstermezsen geçim olmaz.
Tabii, tabii, tabii.
Buyur.
Kaç senedir hanım yaşlılıkta daha değerli oluyor değil mi hanımlar?
Hanım benden 3 yaş büyük.
Çünkü 3 yaş.
Ya, beni kandırdılar daha doğrusu.
<laughs> Evet.
Nişan yaparken 16 yaşında dediler.
Evet.
Nişan yaptık.
Eskiden öyleydi ha.
17 yaşında oldu. Düğüne bir ay kala 18 oldu.
<laughs>
Düğün yaptık 20 oldu.
Öyle değil mi? Olsun. Yani 3 yaş büyük olması önemli olan kafa denkler olması güzel bir sohbet oldu Hacım.
Yok canım. Peki.
<coughs> Miraç kardeşimle yıllardan beri tanışırsın, tanışıyoruz. Ben gerçekten sizi bu kişiliğinizle, efendinizle çok seviyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Aileniz olsun, merhum baban diye kardeşlerin olsun. Gerçekten çok saygı duydum.
Sağ olasın kardeşim.
Sevdiğim değerli bir hacı amcamızsın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dedik böyle hacı amcamızı da yayınımıza alalım, sevdiklerine buluşturalım.
Vallahi onu da almış olsaydın iyi olurdu ama kısmet değilmiş.
Diyor <laughs> başka zaman inşallah.
Peki.
Ha babana. Dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var. Son olarak sevdiklerine ne söylemek istiyorsun yayın aracılığıyla?
Vallahi iyilik, sağlık dilerim. Sıhhat, afiyetle yaşayıp hayırlı ömürler dilerim isterim. Başka bir şey demem.
Çocuklarına, torunlarına hepsine. Hanıma ne söylemek istiyorsun pekala?
Vallahi hanımım bilmiyorum ki ne desem. Döveyim mi?
Yok güzel bir laf söyle. Yani o izleyecek seni. Çocuklar, torunlar izlesin ona.
Şimdi şöyle bir şey. Hanımım çok toprakla uğraşmayı çok sever.
<laughs> Evet.
İlla ha bugün gene kızımın yanına gitti şeye.
Evet.
Silivri'de bilmem bir köy var orada.
Evet. Orada bir şeyler yapalım.
Orada tarlayı ekmeye gittiler. Ben de çağırdılar ama ben gitmedim.
Evet.
Çünkü biraz bacaklarımdan rahatsızım.
Evet.
Ama Allah da ona sıhhat afiyet versin.
Amin. Allah uzun gün hayırlı ömürlü versin.
Başka diyecek bir şey. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bir alkış alalım bakalım. Kamera arkasındaki hacı amcamıza güzel bir alkış, bir konuşmaları.
Teşekkür ederim yavrular.
Değerli izleyiciler, kamera arkasında gizli fanatikler var.
Allah razı olsun.
Böyle Hacı amcamızı böyle genç delikanlılar dinliyor. Onlar alkışlar. Güzel konuştu değil mi Hacım?
Teşekkür ederim.
Evet.
Hacımız güzel konuştu.
Buyur.
Teşekkür ediyoruz Hacım. Kameraya şöyle bir yakışıklı el sallayalım.
Teşekkür ederim.
Yayına çıkabilirsin. Teşekkür ediyoruz size.
Hayırlı yayınlar inşallah.